Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayattan neşe almaya niyet ediyorum. Bolluk frekansını daha fazla fark etmeye niyet ediyorum. İlişkimde daha fazla sevilmeye ve sevmeye niyet ediyorum. Başarılarımın artmasına niyet ediyorum. Helal kaynaktan gelecek bolluğu almaya niyet ediyorum. Güvenli alanlarda olmaya niyet ediyorum. Pozitif dönüşüme niyet ediyorum. Kendimi geliştirmeye niyet ediyorum. Doğru zamanları keşfetmeye niyet ediyorum. Huzura ve mutluluğa niyet ediyorum. Maddi olarak daha da gelişmeye niyet ediyorum. Dengede olmaya niyet ediyorum. İnsanlarla pozitif ilişkiler kurmaya niyet ediyorum. Sağlığımın her geçen gün daha iyi olmasına niyet ediyorum. Üretken olmaya niyet ediyorum. Konforlu bir yaşama niyet ediyorum. Öz değerimi fark etmeye niyet ediyorum. Saygınlığımın artmasına niyet ediyorum. Zamanı verimli kullanmaya niyet ediyorum. Zihnimin berrak ve net olmasına niyet ediyorum. Yeteneklerimi keşfetmeye niyet ediyorum. Spora başlamaya niyet ediyorum. Sağlıkla ideal kilomda olmaya niyet ediyorum. Şans alanlarımın daha da açılmasına niyet ediyorum. Sevgi dolu ilişkiler içerisinde olmaya niyet ediyorum. Kendimi kolaylıkla ifade edebilmeye niyet ediyorum. İnsanlara hak ettikleri değeri vermeye niyet ediyorum. Farkındalığımın artmasına niyet ediyorum. Auramın her geçen dakika daha güçlü olmasına niyet ediyorum. Mutlu olmaya ve hayattan tat almaya niyet ediyorum. Bu cümleleri her gün okumanız durumunda ortalama bir ay, iki ay gibi okursanız hayatınızdaki değişiklikleri fark edeceksiniz. Bu değişiklikleri benimle paylaşmayı ve bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Teşekkürler. Sevgiyle kalın.